Kaç oğlum arkadaşlar, beni pinglemeyin, özür diliyorum hepinizden. Hoy. Nerede? Çık lan şimdi. <laughs>
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün efsane ve fizz kostümüyle A B L fizz oynuyorum. Elektriği vuracağım. Elektrik, elektrik vuracağım. Elektrik vurmadan gitmem. Vallahi gitmem. Şimdi gidiyorum. Beni rahat bırak. Heh. Statikli Lich puanlı güzel bir fizz bakıyorum nasıl olacak. Şimdi statik Lich puan alacağız. Hasarını test etmiş olacağız. Bırak beni iyi. Hayvan gibi zaten vuruyor bu karakter. Gel gel güzelim gel. Şimdi bu Q'yu E açtı, tamam mı? Bak alıyorum o yüzden üstüne. Hop, elektriği de patlatıyorum. Sıfır hasarla çıkıyoruz beyler. Çıkamıyormuşuz. Anam ne geldi? Ne geldi? Cellat mı geldi? Abi çok hızlandı. Q flash mesafemde değil adam ya. Aha hala burada. Hala buradasın ya. İnanamıyorum ya. İstiyorsun değil mi o farmı? İstiyorsun değil mi o? Tamam, bu senin ölümüne sebebiyet verdi bebeğim. Güle güle. Ah, al sana büyük farm. Al sana büyük farm. Bu arada jungle karşı ormancı Darius ne yapacak merak ediyorum. Hayalet dalmış. Görecek. Baba dal ona. Dal ona dal. Geliyorum. Geliyorum. Destek ekip yolda geliyor. ikiye iki kapışacağız orada. Geldim hacı. Hacı geldim geldim geldim. Lan devam et devam et devam et. Oo. Oy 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 ne güzel geldim, kapattım arayı lan. Bir tanem. Balehim. Tantuni. Tantuni aldım bunu, tantuni. Tantuni sana maksimum hasarı verdim. Üf, öldürdüm lan neredeyse. <laughs> Aha bir dakika, aşağıda aşağıda bir şey yakalandı. Bak bak nasıl kesiyorum beyler. Korkutacağım şimdi. Dönecek. Oh what the f- O ne? Nasıl öldü lan? <laughs> Resmen kafasına oturdum. Moruk Dari bottaydı bak kardeşim, kaç bana. Dari gelecek sana, ben de sana geleceğim. Evet olacak olacak orası, olacak orası. Geldim geldim, süpersin süpersin. Süpersin, muazzamın ötesindesin. Sen nesin Messi? Helal olsun lan. Aa dakları da geldi bak, ağzı açtım şomu. Ana mana yok. Neyse kaçalım. Altı olacağım birazdan, şu farmları alırsam. Hele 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 hele. Hele hele altı. Altı altı altı. Altı altı oldum altı. Manam kalmadı, bitti bu iş. E, vurabilir miyiz? Vurabilir miyiz? Mana bitti. Aşk bitti. Güzel. Şimdi beyler döndük. Mana aldık. Mana sıkıntısı çekmeyeceğiz. Ee, bir de karamürü sıkıştıralım araya. Dari o bu buradan yarmış. Minnoşum. Hele gel. Hele bir gel hele. Şş, hele bir gel. Hele bir hele bir. Oh. Oy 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 süper oldu, oraya gittin. Oradan nereye kaçacağım bebeğim? Minnoşum. Anam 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 anam. üç saniye versene bana. Vallahi geleceğim. Söz veriyorum geleceğim. Ananı arvadını, adam altı oldu. Z altı oldu Z. Anam öldür mü lan? Ana iyi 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 kurtulduk buradan. <laughs> Haha geliyor geliyor geliyor. Camışın oğlu geliyor. Camışın oğlu.
Hop. Baba kaçmam lazım. Balık atıyorum. Salsana hele hele. Hele hele hele. <laughs> Yazamıyorum. Nereye gitti o? Ölüsü çıktı yukarı. Av dalsak alacağız. Hasarıma bak. Zetçim o işler öyle olmuyor. Balığım. Şimdi döndük beyler, hiçbir şey alamıyoruz. Bu durumlarda üzülmek yerine ne yapıyoruz? Bir sonraki çıkacağımız itemin parçalarını alıyoruz. Eğer biriktirebilirsek sonraki itemin. Oo, Darı'ya bak. Dari dari darari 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 ejdere giriyor. Dağ ejderini alacak orada. Snickers. Bir tane Bounty. Bir tane <laughs> Anam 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 beni kandırdı. Beni kandırdı. Flash atmam lazım. İnanamıyorum. Bu nasıl bir ulti? Ama beyler adım attı. Bendik bir şey yok. Lan ben de giremedim içeri. İçeri girdim. Dışarı çıktım. Oraya dışarı çıktı. Ulan ölüyordu. Aa, yanarak öldü. Neyse para verecek Zid. Evet bebeğim dur. Dur. Bota gidiyorum. Gençler geliyorum. Oha oha oha. Yediler lan bizim adamı. Ay. Direkt öldürmem lazım. Çünkü oha. Oğlum bu nasıl bir E? Bu nasıl bir E? Bu E'ye bir şeyler olmuş. Bu normal değil arkadaşlar. Baba buradan bir de gitmek, gidelim anasını satayım. Her an bir şey çıkabilir karşımıza. Evet. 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 Adamın ultim var mı? Yoksa geberdin ve çok kolay öldün. Leo tut oğlum. Aynen öyle bebeğim. Bekle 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 bekle. Bir ulti attım ona bu sefer. Aynı yerde. Aynı pozisyon. Ama ne yaptın sen ultiye? İntikamını aldım. Şimdi dönelim, üç binlik bir para harcayalım bakalım. Bunu aldık. Hele bir tane bundan alak. Bir de bunu alalım. Hatta şöyle yapalım, çıkalım. Ben bir de giderken de aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutma kanka. Bu ikinci kanalımı kontrol et. Abone olmadığını da göreceksin. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum. İyi seyirler herkese. Bakın durdum. Vallahi atım be. Beklerim ki ben falan diye. Devam devam. Hiç sıkıntı yok. Beğenirler de beğenmezler de. <laughs> Kardeş sen ne yapıyorsun ya bizim adama? iki birsin. Yardım istiyor yarım saattir o adam orada. Sana biz ziyarete gelelim. Dal oğlum. Tıks kıs kıs kıs. Sen de hiçbir şey yapamazsın o adama. Tamam. Ay düşünerek ulti açtı yemin ederim. Ultiyle tabi hasar veremezsin. Asist aldı mı lan almış. <laughs> Çünkü siz dereceli girmeyin darı. Jarvan'ı sıkıştırdılar. Aa ya ya şöyle atsam tutar o ya. Ay W'yu kaçırdım. Sıçtık. Aa sıçmadık. Sıçtık. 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 E'yi kaçırdım ya Darius'a. My bad. Yok artık ya. Ulan Gündiken'den. Niye ulti basmıyorsun adama? Sana hayırdır ya. Bak az önce zaten sana öldüm. Sana bir işkilliyim moruk burada. Beni deli etme. Hop bay bay baba. Şuradan Olaf'a da yürüyeyim bari. Ne yapalım? <laughs> Aha, Dari geliyor. Dari bebeğim hoş geldin. Diyar diyar gez. Abi böyle olmaz ama ya, ben onu istiyorum, ben onu istiyorum. Ben onu istiyorum ve alacağım. İstiyorum, buradasın. Buradasın, nereye gitmiş olabilirsin ki? Nereye gitmiş olabilirsin ki? Zing. Aha aldım. Artık kırmızını çalacağım. Z geliyor musun bana? Gel. Geldi lan. Harbi geldi lan. Oğlum harbi tek atarım ha. Harbi tek attım lan. Çok hızlı oldu. Anam bir dakika, bunun burada ne işi var lan? Oo, hop. Bak çok hızlı bir şekilde yedi yüz elli gold, yedi kili var oha. Aha karması presi de aşağıda. Bak Yasuo gibi kayarak geliyorum karma. Karma sana bir E atsam W atsam gerisi fazla olur diyecektim. İyi ki de ulti atmamışım. Şu an oyunun kralıyız arkadaşlar. Tek atamayacağım karakter yok. Ve param da var. Gel gel. Gel gel gel. Az daha gel. Ay stun atamadı. Ama ama tek atmak için bu bir engel değil. Rung. Ne oldu? Sen bana ondan attın. Niye ölmüyor lan? Niye ölmedi lan? Bir tane daha vurayım da bari yanarak gitsin. Alayım o parayı. Para da vermedi. Şimdi üç bin altı yüz. Tamam, Rabadon'u bitirmişim. Rabadon sonra statik alacağım. Bir K verdim adama ya. Z. Tut bakayım. Tut bakayım, tutacağım mı? Vallahi tuttun, helal olsun lan sana. Abi bu W'nun menzilini mi kısaltmışlar ya? Ben anlamadım ki moruk. Çok garip ya. E'sinin yarı alan çapı mı? Bir saniye çözüyorum şu an. Ha, eğer ben kullanırsam sanırım değişmiş beyler. Tekrar ben kullanırsam E'yi küçük bir mesafeye, kendi otomatik düşerse büyük bir mesafeye vuruyor. Ben geliyorum da bu canla ben ne yapacağım size? <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Yazamıyoruz ona. Aa, lan oradan. Baba tut onu, tut. Tut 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 tut. Ara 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 ara. Ona! Gelişe bak gelişe. Baba korkarım. Anam ona kaçtı oradan. Sen ne kadar uzaktan o kadar iyi ulti. O gitti arada. Bu kadar ya. Zaman her şeyin ilacıdır arkadaşlar. O zaman seveyim eczaneleri. Gel la Zed. La oğlum. Hop. Sana abi ölmüyor ölmüyor. Öleceğim öleceğim ölmeyeceğim. Of anlamıyorum. Bir çok vuruyorum biraz vuruyorum. Şimdi gidiyorum M C'mi dönüştüreceğim. Stick parçalarını almaya başlayayım. Farmları da alak da öyle gidelim. Şimdi aha da bunu aldık, bunu sattık. Statik gel bakayım buraya. Şimdi büyü hasar da veriyorsun sen. Her türlü gidiyorsun moruk her şeye. Ne veriyormuş bakalım? Oo, minyonlara daha çok büyü hasar veriyor. Okey. Bu adam sen neye artistleniyorsun? Bizim adamı burada tek bıraktık diye. Maşallah aslanıma maşallah. Gel erkek gel, babana gel. Gel boyut bu. La kendine nasıl öldü, tuşlara gitti. Boyuna göre gel. Ha bak adama nasıl zorbalık yapıyor orada. Dari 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 dari, bırak o adamı, bırak o adamı. Of, yetişemedim kuşum. Gençler geliyorum size, vadiyi tutacağız, sizi keseceğiz. Burada pıttırık vardı, attım ama tam karşımıza çıkacaklar. Oo.
Hop, şöyle bir ulti sallayalım. Kanka sen onu yedin ya. Senin zaten şansın yok bence. O oy ne güzel kestim lan. Ondan ona sektim moruk. Anam üstte bir kapışma var. Kızlar geliyorum kızlar. Anam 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 anam. Oo Dari ne yaptı lan öyle? Dari Dari. Ya gel bana da yapsana aynısını. Vallahi yapıyordu bu arada. Vallahi. Bu ne lan? Vay anasını. Tam flash atıyordu. Bak bak benden oynama oğlum. Benden oynama oğlum. Nereye kaçacaksın şimdi? Bende de var. Bende de var. Aa promosyon. Lan tu double atamadık. Kendinden de iyi ha, kasmış. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Statiği bitirip iksir çekme zamanı. Statik gel, iksir gel. yedi yüz otuz dokuz. Tamam. sıfır nokta seksen saniyede ölmüşüm diyor. Çok bile lan. Vallaha. Tut tut. Tut oğlum, ne yan yana bakışıyorsunuz mu? Leona bir ayrısın ya. Hop kardeşim al bakayım sen bunu. Üçüncü level ulti attım sana. Evet tam istediğim beklediğim de buydu. Ölmendi. Aha. Zed göründü. Zed gel. Gel. Gel oğlum gel. Sürpriz. Dur dur dur. Onu ben öldüreceğim dur. Sürpriz yaptım ona, sürpriz. Baba buna da bir balık alıp bıraktım. İzliyorum. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Çok zevkli. Çok zevk. Şu ben nasıl ben nasıl geçeyim oraya? Acı siz geçebiliyorsunuz da ben nasıl geçeceğim? Hadi lan oradan. Ay. Kızlar bak üç kişi gördüm. üç çıtır gördüm. Gel. Gel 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 gel. İlk çıtırımız beni görmedi, beni görmedi ve birden öldü. Ne olduğunu anlamadı. Anladı. Hafiften anladı. Bir risk denemesi yapmayacağım. Tam şu lan keşke yapsaymışım. Bir şey diyeyim mi? Tam oraya şuraya ulti atmayı düşünüyordum biliyor musun? Kapalı alana. Neredesiniz lan? <laughs> Çok iyi, çok iyi. Beni görünce korktu mu? Beni görünce korkmadı. Lan bana niye dalıyorsun oğlum? Öndekine vursana. Gundi çocuk. Vallahi kesiyor ha. Vallahi kesecek ha. Zing. Ana! Ne geldi? Ne geldi? Kaçın kaçın kaç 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 kaç. Kaç oğlum arkadaşlar beni pinglemeyin, özür diliyorum hepinizden. Oy öldü öldü. Nerede? Çık lan şimdi. <laughs> Neler bilerek bu arada ölmesine izin verdim çünkü F F gelecek. Daha alacak çok kilimiz var. Abi şimdi şöyle bir şey var. Bak şimdi bak. Hareket hızı gitsin, bir şey göstereceğim. Şu gitsin. Heh, normal yürüme hızım dört yüz seksen bir. Niye böyle konuştum ben şimdi? Ölümün dansı alıyorum şimdi. Ölü adamın dansı. <laughs> Bak şimdi. Hız bitsin. Şimdi gösterelim. Hadi bit la. Heh. Bak yedi fazla oldu hareket hızım. Artı üç yüz can kırk beş zırh aldım. Artı ekstra fiziksel hasar aldım. Eğer karşıda büyü direnci kasan yoksa ayakkabı satıp bunu almanız çok daha mantıklı. Sadece kırk on sekiz büyü nüfuzu feda etmiş oluyorsunuz. Hayvan gibi bir şey oluyorsunuz.
Bak şimdi diyor, bu sabaha kadar vursa beni öldüremez artık bu, çünkü zırhım da var. Lan önümden kaçtı, adamın önüne kaçtı ya. Bebeğim bak, kör dalışı, kör ateşi tuttu. Tuttu, kaçıyor, kaçıyor, totem atmış. Vay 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 vay. Talon iki. Naganigi, Naganigi iki. Atlayacağını ikimiz de biliyoruz. Atlasana lan. Atlamadı. Ve F F geldi. Ne kadar uğraşsak da. Oho. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sağdan dünkü videoya, aşağıdan lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.